Köpekleri bulduk. 4 tane yediler lan bunlar. Nerede? Ha, orada şu. Şurada da iskelet vardı. Buraya iskelet hapsetmiştik. Heh, öldü hepsi. Bakalım kaç tane kemiğimiz var.
Nerede?
Kemik çıkmamış. Ha var, 7 tane var.
Bana ne?
Tamam. Gel.
Neredesin ya?
Dur kendime önce 2 tanesini evcilleştireyim. Tamam, bu bir. 2. Tamam. 4 tane de kemik. Al 4 tane de kemik. Geldi. Arkadaşlar Muhammed'i ben kontrol etmek zorundayım.
Geldim ben de.
Ya Muhammed kemik atmıştım sana. Ya kurtlar gidecek, hadi hızlı ol.
Oğlum bana kemik ver.
Atmıştım.
Atmamışsın.
Ya yine senin oyun dondu mu?
Donmadı. Ha sen de ya.
Hı. Al.
İyi bakmadan diyor atmıştım.
Tamam bak şurada birisi.
4 taneye birisi evcilleşti.
Arkadaşlar ben yine bir... Dur şurada bir mağara vardı. Oh! Oğlum. Bakın ne mağarasıymış la. Kemik, kemik. Hop.
Ha?
Dur Muhammed. Benim köpekleri koru la.
Saldırtıyorum onu. Oğlum kırmamız lazım. Lan kırsana. Kır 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 kır.
Kırdım.
Eşyaları alacağım.
Al. Al şu kemiği, git öbürünü de evcilleştir.
Dur.
Al.
Dur lan.
Benimkiler gelsin şuraya bir.
Kankam.
Al al.
Oğlum biz bundan kömür mağarasıymış. Kanka. La baksana.
Tamam. Aa dur dur dur. Onları şey yap. Onları kazma, onları kazma. Ben kazacağım. Ben TXP gelsin. Tamam. Nerede kömürler?
Ben mağarada.
Hı, tamam.
Kanka bana kemik veriyordun.
Kanka kemik ver bana.
Verdim.
Vermedin.
Şu an vermiştim. Ha, trende.
Vermedin.
Aa. Ben de görüp görmeden konuşuyorum ya. Ben bu köpeği öldürüyorum.
Kaç kemiğin var? Oğlum benim.
Ha, tamam senin mi? Ha. Zaten köpek nereye gidiyor? Dur. Dur bakayım bir.
Gel gel.
Besledik. Muhammed gel lan, şurada bir tane daha köpek vardı.
Benim köpeğimi de besledi.
Evet, senin köpeği besledim. Ne var yani? La bir tane daha köpek vardı. Nerede?
Kaçtı o.
Yok yok, burada bir yerdedir.
Oğlum vallahi kaçtı yukarıda doğru.
Ha, benim 3 tane köpeğim oldu.
Benimkini de besledin değil mi?
Hayır.
Bak benim köpek bana geldi. Yürü köpeğim, yürü oğlum. Gel. Gel. Gel.
Ha, Muhammed burada bir tane daha köpek vardı ya.
Oğlum vallahi bak kaçtı. Creeper öldürmüştür.
Bu ne la? Oğlum bizde başka burada oyuncu mu var?
Bakayım.
Burada bu ne yumurtası? Arkadaşlar orada başka bir... Lan oyunda başka bir şey olmasın.
Yemin ederim ben görmedim.
Yok. Sen mi yaptın?
Yo. Niye görmeden suçu atıyorsun?
Kim yaptı oğlum o? O zaman kim yaptı? Ben de yapmadım. Muhammed burada köpek sesi geliyor. Lan bu köpek kimin?
Bakayım.
Ha, bu senin yani. Sen de yeni bir tane. O kaybolan köpek sende.
Oğlum benimkiyle seninki evcilleşmiş galiba.
Hayır.
Oğlum yok lan. Böyle evlenipler.
Hayır. Oğlum benimkileri ben yaparım önce. Evet. O yüzden konuşma öyle. Hadi.
Oğlum vallahi evlenmişler. Her zaman bir araya geliyorlar.
Sen benim yanıma geldiğin için. Ha, orada köpek var la.
Gördüm ben de. Benim o.
Tamam git al. Ben şurada inek falan filan.
Nereye gidiyorsun lan?
Ben bu arada yeni bir köpek görsem vallahi dakikasında alırım.
Ben de alırım. Sana mı bırakacağım bunu?
Hı, aferin size şimdi. Şimdi gelin.
İkimiz de köpek aç.
3 tane köpek olacaksınız. 3 tane olacaksınız.
Nereden yap? Et mi verdin?
Aha.
Ben de veririm.
Aha 3 tane oldu.
Gelin. 4 tane olacağınız.
4 tane olmazlar ki.
Dur ben et yiyeyim.
Hadi köpecikler. Ulan bizim ev neredeydi? Onu unut.
Yo.
Daha yapmayayım ben.
Salıyorlar mı?
Heh. Ben kendime yeni olta yapacağım. Hem de 3 tane. Ben kendime 3 tane olta yapacağım.
Oğlum ama bana da yapıyordun. He.
Bana. 18. Bakayım kaç tanem var. 6 tanem, evet. 2, 4, 6. 3 tane arkadaşlar. Hadi belki senden bir çıktı. Ah, çıkmadı be bundan. Benimkilerine vurursam var ya seninkini iki hepsini hepinizi hepsini. Ya senin köpekler nerede?
Bilmiyorum. Gelirler şimdi. Gelirlerdir la. Dur la bir sana vuracağım, saldıracaklar mı?
Kaç?
Oha durun lan.
Bak sana ne dedim?
Lan bir durun.
Ha!
Lan. Bütün eşyalar orada. Ya oğlum benim eşyaları bıraksana.
Sana demedim mi bana vurma?
Benim eşyaları bırak ama. Ne olursun bak.
Ay içeriden ne kadar ses geliyor Muhammed ya. Git şunlar bir şey de.
Ah orada eşyalar. Oğlum bana da bırak.
Daha söyle altın elma benim. Daha senin köpek ölmüş.
Senin köpek ölmüş valla.
Ne kadar az eşya verdi bana.
Ne yapabilirim oğlum seni? Sen bana saldırdın. Al şunlar senin.
Meşale benim.
Al şunu da.
50 tane meşalem gitti bak sana.
Al verdim ya. Tamam işte kalanı bende. Kalanı benim de.
Git uyu. Git uyu. Envanteri koru yap. Git uyu.
Ne şey yani? Lan Muhammed otur, otur sen yine.
Ne bileyim. Attım ben oyunu ya.
Ha, kurtun da öldü yine. Tüm kurtların öldü.
Oğlum ben oynamayacağım. Çok oldu.
Niye? Evet arkadaşlar, bu bölümde benim kurtları bir eve götüreyim. Ondan sonra videoyu kapatırım.
Sonra gideceğiz aşağıda biraz top oynayacağız değil mi oğlum hadi.
Hayır ben oynamam ki.
Niye?
Annem izin vermiyor.
Yok başka yerde, bizim bahçede ya da sizin.
Ya dışarıya falan çıkma dedi.
Babamdan izin al. İlla anaydan kalmayı lazım he.
Evet annemden de almam gerek illa ki.
Ara al.
Sen ara, ben niye arayayım?
Oğlum hadi inek la.
Hı, bizim evi var.
Kanki inek la.
Hı hı.
4. bölüm 5 dakika 10 dakika sonra gelir. Değil mi?
Buldum evi.
4. bölüm 5 dakika 10 dakika sonra gelir.
Hı hı.
Videoyu kapatsan artık.
Dur benim köpekler gelsin bir. Oturun.
Kapat.
Tamam herkese görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bu videoları yayınlayıp ben burada biraz oynarım. Ondan sonra video çekeriz şimdi.
Çok yorulduk arkadaşlar.
Bir 10-20 dakika 10-20 dakikaya yeni video gelecek.
Emeğimizi boşa harcamayın. Durun bir. Emeğimizi boşa harcamayın.
Abi yarım saat.
Beğenin.